Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah-u Rahman ismiyle başlayacağız. İslam dini sohbet ersin fetema. Aldım esası ve mesela mesası inisam. Ebu Bekir Fatma Kemal Molla Kesim Molla Salih Fesi Akafana Köprüsü. Müjdemiz Mahmud Efendim İrfan'ı vekili diyebiliriz. İnşallah sohbette basit İslam dini sohbet ersin fetema. Ama İslam. Şimdi efendim bakınız her açıdan mesela ne gibi Allah-u Teala ne diyor? Hayır işlerinde diyor sağ eli kullanın diyor. Hayırsız işlerinde sol eli kullanın diyor. Sol tarafı kullanın diyor, sağ tarafı kullanın. Diyebilir ki sağ tarafta hayırlı diyebilir, sağ elde hayırlı diyebilir. Ayakkabı giydiği zaman sağ ayaktan giyin, elbise giydiği sağ taraftan giyin, bakın sağ taraf. Besmele çekin, ben size diyebilirim. Önce besmele çekin, sonra giyinin. Helal, affedersin bu ayıp oluyor, ayıp işler giymek istemiyorum. Helal işlerinde sol elinizi kullanın. Pislik işlerinde sol elinizi kullanın. Yani böyle işler vardır. Mesela arka yoldan ilişkiye giyme ayıp değil ama ayıp da ama yine söyleniyor çünkü sohbet bu. İslam'ı bilmeniz lazım. Son arka yoldan ilişki giymeyin. Bu besmele'den başlayın. Bunda olabilir. Ama dediğim gibi hayır işine çok sağdan baş. Yemekte sağdan yiyin. Yemekte ekmeği sağdan yiyin. Suyu üç seferde için. Yani bu iş böyle. Hayır işlerinde sağ tarafta önemlidir.